Ne dedin hakim hanıma?
Delikanlı ne dediyse onu dedim. Söyle ona uzak dursun bizden.
Kızını
Nazif Kara! Senin tayinin çıkmış. Toparlan bakalım.
bir şeye ihtiyacın olursa hemen haber uçur. Tamam mı aslanım?
Allah razı olsun Nazif Baba. Allah seni ailene bağışlasın. Sen çok iyi bir insansın.
Yeni bir arkadaş getirdim size. Nazif Kara.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın.
Eyvallah.
Allah kurtarsın.
Eyvallah. Eyvallah.
Allah kurtarsın.
Cümlemizi.
Sen gelmeden namın geldi. Kibar Nazif. Bak yatakta hazırlattık sana.
Zahmet etmişsiniz. Boş olan yer neresiyse ben oraya geçerim.
Ayıp oluyor ama. Kibar.
Niye? Tanışıklığımız bile yok. İnsan tanımadığı birine gücenir mi?
Ahbaplarımız var. Hatır kırılmaz. Sen bu alemi benden iyi bilirsin.
Ben sizin meşrebinizden değilim. Buraya gelen mahkuma neyse hürmetiniz, bize de o kadarı kafi.
Gel ağam gel. Kalyona falso olur gel.
Allah kurtarsın.
Eyvallah.
Söyle pilav da yapsınlar.
Derhal abi. Pirinç kalmamış abi.
Niye haber etmiyorlar? Ben mutfağın eksik kalmayacak demedim mi?
Haklısınız abi.
O tedarik etmeyi unutan ineğe söyle. Bu akşam ona yemek yok. Sana da. O ineğin ipi kimin elinde? Senin.
Para alıyor mu bunlar? Eskiden öyleydi. Garibanlara üç beş kuruş verirdik. Geçinsinler diye onlar da işlere koşarlardı.
Kaldı mı öyle hakkaniyet, adalet? Baktı birileri bunlar güçsüz. Tepesine bindi.
Bir indiren bulunur elbet. Ah, Nazif Karı, tanışmamıştık sizinle.
Vural Sak. Memnun oldum.
Sağ olasın Ali. Ellerine sağlık ama ben çayımı kendim alırım. Elimiz ayağımız tutuyor çok şükür. Sen koşturdun sabahtan beri. Sağ ol Vural kardeş.
Ne demek? Abi buyur.
Ali, benim çayımı geri çevireni yakacaksın. Yoksa ben yakarım.
Ne oluyor orada? Ne oldu Ali? Fena yakmışsın. Git suya tut. Mahkumlara eziyet mi ediliyor burada?
Öyle mi Ali?
Yok Nazif emmi. Yanlış anladın sen. Sakallığım yüzünden oldu. Kimsenin suçu yok.
Ali.
Abi vallahi ben döktüm.
Vural Sak! Ziyaretçim var. Karın geleceğini biliyordun demek ha?
Kalk lan! Kalk bana bir sür.
O bugün izinli. Elini ayağını tutuyor maşallah. Git suyunu kendin al.
Vural Sak! Paketim var.
Ben de onu bekliyordum. Al abi, bu senin için. Yakın gözlüğü.
Hay Allah. Ya ben de bizimkilerin gelmesini bekliyordum. Onlara söyleyecektim. Niye zahmet ettin?
Ne zahmeti abi. Seninki gelene kadar idare eder dedim. Ben de bir tane fazla var zaten.
<laughs> Okuyabiliyorum. <laughs> Çok makbule geçti. Ya çok teşekkür ederim Vural ya.
Hele sen bir desturunu ver. Ben o gözlükleri gözüne montelerim.
Çok sağ ol.
Sen benden hızlı çıktın Nazif abi.
Bir çırpıda okunuyor. Çok beğendim. İnsan umut veriyor.
Ya istediğin kadar alabilirsin. Daha burada bir sürü var. Hapishanede vakti boşa harcamamak gerek.
Maşallah sen öyle yapıyorsun, bol bol okuyorsun. Gazeteci misin sen?
Ha, yok abi. Amatör şair diyelim.
Hı.
Kadıköy'de bir kitapçım var benim. Yani vardı daha doğrusu. Yolum buraya düşmeden.
Olsun, üzülme, yine açarsın. Ne zaman çıkıyorsun? Çok mu ceza kestiler?
Ben de senin gibi yağlı urganı bekliyorum abi. İdamlığım.
Ali? Oğlum? Ali oğlum? Ses ver Ali. Ali! Gardiyan! Serdar gardiyan yardım edin! Ali oğlum kim yaptı bunu? Bu da mı sakarlık evladım? Bunu da mı kendin yaptın?
Yardım et bana abi.
Tamam. Tamam Ali. Tamam. İyileşeceksin. Gardiyan!
Hastaneye mi götürüyorsunuz, revire mi?
Ona doktorlar karar verecek. Bilmiyoruz.
Bizi de haberdar edin durumdan. Sen mi yaptın?
Neyi?
Ali'yi sen mi dövdün?
Sana ne ya? Sen babası mısın?
Ne oluyor lan burada?